Değerli üreticilerimiz, herkese merhabalar. İsmim Emre Erbek. Marmara Bölge Satış ve Teknik Destek Mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün Bursa Karacabey ilçesi Dağkadı köyündeyiz. Üreticimiz Erdinç İnce ile beraberiz. Bugün arkamızda bulunan ayçiçek çeşidimiz M doksan altı C L sıfır iki. Geçen sene de burada denediğimiz, gördüğümüz bir çeşidimiz. İsterseniz Erdinç abi de bize bahsetsin.
Merhaba arkadaşlar. Karacabey'in Dağkadı köyündenim. Geçen sene ektiğim M C doksan altı cins may tohumdan ektiğim şartlarda gece hava sıcaklığının altı dereceye düşmesine rağmen çok güzel bir çıkış oldu ve verimin de sezon sonunda dönüme üç yüz seksen kilo civarında aldık. Geçen seneden kaldığımız memnuniyetten dolayı bu sene tekrar may tohumu tercih ettik. Bu senede gördüğünüz ürün Temmuz'un dördünde ekilmesine rağmen ürün şu andaki duruma göre çok güzel. Bütün yerli üretici çiftçilerimize yerli tohumu tercih etmelerini tercih ederim. May tohum, yerli tohum.
Erdinç abi çok teşekkür ederiz. Buradan da tüm üreticilerimize hayırlı, bol bereketli bir sezon dileriz. May tohumu tercih eden üreticilerimize de teşekkür ederiz.